Bugün inşa ettiğim her şey gerçek oluyor. Bir bedrock kılıcından çalışan bir zaman makinesine kadar. Sizce son yapıda ne var? Hadi birlikte görelim. Ve evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi elimde bir kağıt var ve adı yapı yarışması. Gördüğünüz gibi elimde build challenge yazıyor. Yani yapacağımız şeyler var. Noob, Pro ve Hacker şeklinde. Şimdi hemen bir tane çalışma masası yapalım kendimize. O şuna bakın. Noob yapı platformu var ve burada Pro ve Hacker hali de var. Tamam, biz şimdi Noob yapmamız gerekiyor. Odun ve tahta istiyor bizden. Tamam, hemen bunu yapalım. Başlangıç olduğu için Noob yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü diğerlerine seviyemiz yetmiyor. Ve sıra sıra gideceğiz. Kazmayı yapacağız şu an. Hem de istediğimiz kazmayı. Yani hayal gücümüz nasıl bir kazma yapmak istiyorsa. Hemen Noob yapı platformunu yapıyorum arkadaşlar. Ve buna sağ tıklıyorum. Oha, nereye gidiyoruz? Oo, <laughs> oha, nereye geldik? Oo, yapı moduna geçiş yapıldı dedi ve şu an creative'e geçtik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oha, çok iyi. Tamam, şimdi buraya istediğim her şeyi cidden yapabilecek miyim? Yani noob seviyesinde kazmayı yapmak istiyorum. Ben kendime bakalım hayal gücümü kullanarak nasıl bir kazma yapacağım, çok merak ediyorum. İlk videoyu çok sevmişsiniz. Bir daha bu videodan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi kendime Netherite'den bir kazma yapacağım ama çok da tam Netherite'e benzemeyecek. Anlayacaksınız şimdi. Şöyle biraz altın alayım. Şimdi böyle birazcık daha karamsar bir kazma yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü güçlü gözüksün istiyorum. Şöyle Netherite alalım. Hatta antik kalıntı şeklinde alalım. Bir de Netherite bloğu olarak alalım arkadaşlar. Şu çok değişik bir şey yapacağım şimdi var ya. Şöyle gelelim bak. Bu önce altı, tamam mı? Böyle altından olacak tutma yeri. Sonra dışı şu şekilde olacak. Şöyle. Şöyle biraz yukarı doğru çıkalım. Biraz uzun olsun böyle normalden. Bak hem kırmızı böyle şeytani bir kazma yapacağız ama fena olacak arkadaşlar. Şöyle çıksın. Bu sap kısmı, tamam mı? Sonra üstüne şöyle bakın şu şekilde. Şöyle Netherite'le dolduralım. Hatta biraz daha mı çıksak? Sonra dışını da şöyle gerçek netherite böyle kaplıyoruz. İçi ve dışı çok sağlam olacak arkadaşlar şimdi. Tamam, şimdi böyle bir şey çıktı ama merak etmeyin, bu kazma yapacağız. Şimdi köşelerden ekleme yapıp kazmaya çevireceğiz bunu. Şöyle burayı kapatıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ve şöyle birazcık daha şöyle bunu sivrileştireceğiz. Şöyle biraz daha ucunu kazmalaştırmamız lazım. Heh. Heh, tamam, oluyor oluyor oluyor. Uy, tamam, aynısını diğer tarafa da yapmam lazım şu an. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok zorlu olacak ama ezberler nasıldı ya? Oho! Şöyle altını biraz daha sağlamlaştıralım şöyle. Burası sapı biraz ince oldu, şöyle sağlam olsun birazcık. Şöyle dışarı doğru hatta verelim. Heh, şuraları da doldur. Arkadaşlar benimki birazcık tırpan gibi oldu. Kabul edelim. Birazcık tuhaf gözüküyor. Ama kazma işte, yani kazma. İnşa ettiğim her şey geleceğine göre umurumda değil. Bakayım başka ne ekleyebiliriz. Ve tamam arkadaşlar, bitiriyoruz şu an. Artık daha yapmak bir şey yok. Şöyle eve geri dönüyoruz hemen dışarı çıkıp. Aha, yapı fikri tanındı. Yapı moduna tekrar giriş yapabilirsin. Oyun modun hayatta olarak değiştirildi diyor ve o geldi. <laughs> O geldi. Gerçekten geldi arkadaşlar, şuna bakın. Bildiğin birebir hatasıyla yaptığım kazmam geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altındaki bloklardan üstündeki bloğuna kadar netherite yapı kazması diye geldi. Ne yapıyor şimdi? Özelliği ne bunun? Oh, üçe üç bir alan kazıyor. Bir dakika. Üst üste kazamıyorum ama. Ha. Nasıl yapıyorum onu ben? Aynen, üçe üç bir alan kazabiliyorum. Çok iyi. Sağ tıkla bir şey yapabiliyor muyum? Oh, bu ne? Bir dakika. Bunlar adam mı? Arkadaşlar saldırsam mesela, saldır. Bunlar ne işe yarıyor? Oh, fırlatabiliyorum.
Kazmayı fırlatabiliyorum arkadaşlar. Oha. Gerçekten aklımdan böyle bir şey geçiyordu ya. İnanamıyorum. Şöyle koyuyorum mesela, bunu bir koyuyorum. <laughs> Kazmayı fırlatıyorum. Çok iyi. Bu arada bu videoda var inanılmaz şeyler çıkacak arkadaşlar. Hayal gücüme bakın. Neler yapabiliyorum. Sırada sanırım altın avuç var. Altın avuç yapmamı istiyor. Yani bir yemek yapmamı istiyor. Tamam. Onu... Oo, hacker'da bilgisayar setup'ı var. Abi neler yapacağız çok merak ediyorum. Bu video var ya çok fena olacak. Sakın bir saniye bile atlamayın ha. Tamam şimdi birazcık maden yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu hemen yere koyabiliyor muyum? Şöyle yere doğru alsam kazar mı? Oo, kazarak gidiyor, yes. Tamam tamam. Şimdi biz maden yapalım şöyle hemen. Gördüğümüz her şeyi kapalım şöyle hop. üçe üç kazmak kadar güzel bir şey yok şu oyunda ya. Oha, Bedrock'a kadar iniyor musun cidden? Moblara da vuruyorsa var ya, yok artık derim. Tamam moblara vurmuyorum, çok kadar da değil. Onun dışı kılıç yaparız. Görüşürüz çocuklar. Oo, şunları da alalım, şunları da alalım. Şöyle hemen şu demirleri, ben hiç gidemem. Şöyle sen kaz gel. <laughs> Çok iyi ya. Of arkadaşlar burası kalabalıklaştı. Benim yavaş yavaş kaçmam lazım buradan. Arkadaşlar şu an çok acıktım ve kendime bir tane yemek yapmam lazım. Ve çok fazla yaratık var. Abi buradan nasıl geçeceğim? Tamam şimdi ölmeden hemen. Oo arkamız önümüz kısıtıldı. Tamam yemek yapmamız lazım kendimize. Hemen gidiyorum noob platformuma tekrardan. Şimdi geldik arkadaşlar mekana. Acıktığım için şu noob'dan altın avucu yapacağım arkadaşlar. Ama benim çok daha güzel bir fikrim var. İzleyin şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Fena bir biftek yapacağım ama normal bir biftek yapmayacağım. Bize bir tane şöyle sarı renkte, şu renkte ver. Birazcık altın <laughs> ver. Tahmin etmeye başlamışsınızdır yavaştan. Birazcık şundan ver. Tamam. Kendime altından bir biftek yapacağım. Bak yansıyor mu? Altından evet. Evet, şekline çok takılmayın. <laughs> Yani önemli olan doyurması, evet. Altın et yapıyorum ama doyurucu olacağı için altın et yapıyorum. Şöyle biraz şuradan aşağı doğru indirelim. Evet, bu yeteneğim çok iyidir arkadaşlar. İnşaatçıyımdır ben. Tada! Bence bayağı bir bifteğe benziyor canım. Şimdi bunun içini dolduracağız. Çünkü doyuruculuğu içinde aslında. Şöyle dışına böyle yansıma etkisi olsun diye resim çizenler bilir, resim dersi alanlar bilir. Şöyle parlaklık ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra üstüne de böyle çıkıntılı bir altın ekleyeceğiz. Şöyle yani çıkıntılı olacak, anladın mı? Düz olmayacak, öyle olmaz. Şöyle çıkıntılarla dolduruyoruz buraları. Doldur doldur doldur. Böyle üç D'li gözükmesi lazım, anladın mı? Çünkü çok leziz gibi oluyor üç D'li olunca. Yani bence. Şöyle bifteğin çizgilerini de yaptık. Şimdi şuraları da dolduruyoruz. Var ya leziz oldu var. Acıktım ya. Nusret'in altın eti gibi oldu şu an. Leziz oldu yani. Ve tada! <laughs> Altın bifteğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç D'li. Böyle tam bifteğe benziyor. Bence oldu arkadaşlar. Bence oldu. Siz yorumlara yazın da yani. Bence oldu. Ve bitirdik arkadaşlar. Şöyle şuradan dışarı çıkabiliriz artık. Hop. Hadi hayatta kalmaya geçtik. Yaratıklar burada. Hadi gel, etim gelsin, etim gelsin. Hadi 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 biftek hadi gel artık. Yes. Hoho! Altın et yapısı geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnşa ettiğimizin aynısı geldi. Tamam. Bunu şu an yiyemiyoruz çünkü açlığım gitmiş. Koş koş. Aa geldi geldi, yiyorum. Aa, yiyemiyorum. Bir dakika. Nasıl yani? Niye yiyemiyorum? Böyle sağ tıkladım. Aa ses geldi. Oo! Oo! <laughs> Aa, bunu yiyebiliyorum. <laughs> Oha çok iyi. Bu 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 bu. Biftek gerçek hayata geliyor ve bir anda yemeye başlıyorum. Karnım fena doyuyor ve bize kuvvet, dinlenme ve doygunluk veriyor. Abi çok iyi. Doldur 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 doldur.
Oo tamam, bayağı iyiymiş bu, bayağı iyiymiş arkadaşlar ya. Yemek olayını da çözdük bence ve altın yayıyorum. Evet, mükemmel. İsteyen alabilir yani, şuna bakın. <laughs> Zengin yemeği yiyince böyle oluyor demek ki. Tamam, kazmamızı yaptık, yemeğimizi yaptık. Sırada arkadaşlar biraz daha kendimizi savunmamız için bir şeyler lazım. Çünkü daha çok fazla şey yapacağız. Pro'da ve Hacker'da da bir sürü şey var. O yüzden sırada kılıç yapmamızı istiyor bizden. Tamam, hemen yapalım. Evet, masamı evde unutmuşum. Of.
A few moments later.
Tamam, şimdi hemen masamızı tekrar koyuyoruz ve mekana gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Şöyle girer girmez yine bloklarımızı fışkırtıyoruz ve üçüncü build'imiz yani kılıca başlıyorum. Şimdi kafamda ne var ne var ne var söyleyeyim kafamda. Yine çok sağlam olması için farklı bir şey yapacağız ama bu sefer netherite yerine katman kayası kullanacağız. Bakın şimdi obsidyeni alıyoruz, tamam mı? Öncelikle şöyle base'ini yapacağız, yani iç kısmını yapacağız arkadaşlar. Bunun bir özelliği olacak, siz göreceksiniz hemen. Böyle sonra bunu çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkıyoruz. Çünkü bu kılıç biraz uzun olacak benim için. Şöyle ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kılıcın iç kısmı ve buraya geliyoruz. Şöyle yaktığımız zaman e, niye olmadı ya? Şöyle yapıyoruz hop ve gördüğünüz gibi kılıcımız oldu ama şu an ucunu değiştirmemiz lazım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu kılıç da biraz böyle gözükecek. Hatta şuraya da dolduralım. Tamam, gördüğünüz gibi obsidyen ama içinde portal var kılıcın. Çok iyi bir şey. Şimdi birazcık katman kayası yani bedrock'la birleştireceğiz birazcık böyle. Değişik efektler yapacağız buna. Hem bedrock kılıcı hem de obsidyen kılıcı olacak. Kimse anlamayacak ne olduğunu. İnsanlar sorgulayacak, kafayı yiyecek böyle. Ama aslında bu bir bedrock kılıcı olacak. Şöyle hop. Diğer tarafına da yapalım hemen. Tamam, dış kısmını da yaptık arkadaşlar. Şu an bitti sanmayın, bitmedi. Daha sapını yapacağız çünkü şu an bedrock görünümlü portal kılıç yaptık. Şimdi çok sevdiğim bloklardan biri olan kara taş kullanacağız arkadaşlar. Şöyle cilalısını, merdivenini ve şu basamağını verin bana, tamam mı? Şimdi ben bu bloğu çok seviyorum çünkü çok havalı gözüküyor. Şöyle mesela dışına kesinlikle şöyle bir katman ekleyeceğim. Şu şekilde. Mesela şöyle bir sapı oldu, tamam mı? Sonra buraya şöyle merdiveni kullanarak şöyle güzel bir birleşim yapalım. Aynen böyle. Of, tam hayal ettiğim gibi oluyor var ya şu an. Şöyle. Şuralarda birleşsin. Buralar birleşsin mi? Birleşsin, birleşsin. Şöyle. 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 Heh, tamam. Burası aynı olmadı ama tamam. Ay çok kötü oldu ya. Heh, tamam tamam. Hallettik. Şimdi birazcık da şöyle kılıçların şuralarını sağa doğru uzatalım. Tamam ama hala yeterince... Oo, hava karardı, ne oluyor? Bir anda kılıca bakınca hava karardı. Neyse, daha bitmedi, bir şeyler daha ekleyeceğiz şimdi. Böyle içine bir şekil eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı şeklinde şöyle değişik bir şey eklemek istiyorum. Tamam, şöyle de bir de şekil yaptım arkadaşlar. Şu an var ya efsane duruyor. Doğru söyleyeyim bak, gerçekten güzel yapmadım mı? Yorumlara yazın. En sevdiğinizi yazın yorumlara. Şöyle dışına da bir de böyle siyah bir cam eklemek istiyorum şu şekilde. Şöyle aha. Tamam, çok güzel oldu var ya. Bu detaylar var ya beni bitiriyor ya. Şöyle tamam, süper oldu şu an. Ve bunu da bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkış yapalım hemen. Hadi bakalım ne geliyor ne geliyor ne geliyor. Lütfen olsun lütfen olsun. Aha geldik. Kılıcımız geliyor. Yes. Ohohoho. Şuna bakın. Tam yaptığın gibi içindeki çizgiler, dışındaki camlar falan her şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katman kayası kılıcı geldi direkt elimize. Abi inanılmaz duruyor. Şuna bakın. Şu ikili var ya fena duruyor, fena. Şimdi ne özelliği var bunun, onu denememiz lazım. Merhaba, şunu denemem lazım. Hop, oha tek atıyor. on üç vuruyor çünkü, on üç. Oha, kılıcı da böyle koyabiliyoruz arkadaşlar. Ama kılıç hasar veriyor. Aa doğru, bak şimdi. Koydum.
Oo, kılıç, oha oha, kılıç dünyayı patlattı, bu ne? Hiç kazmayla aynı değil <laughs> arkadaşlar. Oha, dünyanın yarısını patlattı. Söyleseniz abi, ölüyordum az kalsın ha. Korkunç ya, ama bayağı iyiymiş bu ya. Şöyle bunu attığın zaman baksana döne döne gidiyor ve gittiği yere patlatıyor. Şu an uzayda bir yere patlattım büyük ihtimalle, haberimiz yok. Geçmiş olsun. Şöyle şuradan yemeğimizi de yiyelim arkadaşlar. Aç kalmayalım. Oh tamam. Tamam, şu an arkadaşlar Noob'daki her şeyi bitirdik. Sıra Pro'da. Şimdi Pro'nun masası farklıydı bildiğiniz gibi. Şöyle hemen bakalım hemen. Pro için bize ne lazım? Şöyle bak bakalım bakalım ne diyor? Oo, demir istiyor bizden. Evet, Pro yapı platformu artık seviye Pro'ya geçtik arkadaşlar. Daha bir de hacker'ı var bunun. Of, çok merak ediyorum. Tamam, şimdi hemen demir için şöyle hemen şöyle bunu koyalım. Aşağı doğru yürü. <laughs> Demir kazalım. Oha, sular altında kaldı. Şöyle zaten demirleri topladım gördüğünüz gibi. Bak artık sizi öldürebilirim. Yo! Boom! <laughs> Yo! Evet, bana kimse sat- sataşamaz artık, haberiniz olsun diyeyim ben size. Demirlerimizi ısıtıyoruz. Tamam, artık şöyle Pro'ya geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun zemini turuncu. Yani pro olduğumuza işaret. Ve sırada kendimize bir tane pet yapacağız sanırım. Yani kendimize bir tane evcil hayvan yapacağız. Ama istediğimiz şey, yani köpek yapmak zorunda değiliz. Hmm, ne yapsak onu düşünüyorum şu an. Şöyle hemen mekana gidelim artık arkadaşlar. Tamamdır, şöyle geldik mekana, yine şöyle bloklarımızı patlatalım ve kendimize bir tane istediğimiz evcil hayvan yapacağız. Ama şimdi arkadaşlar herkes tatlı bir şeyler bekliyor. Ben de diyorum ki tatlı bir şey yerine vahşi bir şeyi evcilleştirelim. O da kim olacak biliyor musunuz? İzleyin bakalım, tahmin edebilecek misiniz? Bakalım nasıl tahmin edeceksiniz. Şöyle kemik bloğu alacağım. Bence var ya kesin tahmin edemeyeceksiniz. Çünkü evcil bir hayvan değil ve her zaman gördüğümüz bir şey de değil arkadaşlar. Yani bence tahmin edemeyeceksiniz. Tamam, ayakları tamam. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Artık yavaş yavaş tahmin etmeye başladınız mı bilmiyorum. Bakın şöyle şuralara dolduralım. Tamam, şöyle ayaklarını yaptık. Şöyle birazcık üç D'li yapalım arkadaşlar. Şöyle birazcık şöyle yapalım. Bakın çok fena oluyor, çok fena oluyor. Beklediğimden iyi gidiyorum ha. Tamam, şimdi şöyle hemen kollarını yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, birazcık Roblox karakterine benzemeye başladı ama hemen toparlayacağım arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. <laughs> Şöyle ellerini artık tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum yani. Şöyle içini dolduralım. Bakın birazcık daha tahmin ettiniz artık. Artık edin yani ya. Buradan sonra da edemiyorsanız yani. Şöyle şuraları da koyuyorum. Abi bayağı bir artık anladınız diye geçiyorum şu an. Evet arkadaşlar, Warden yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Şöyle hemen böyle boynuzlarını yapalım şuradan. Şöyle simetrik olması için bir oraya yapıyorum. Sonra gelip bir buraya yapıyorum. Hop. <laughs> Ve şimdi ufak detayları ekliyorum hemen. Ve tada arkadaşlar, Warden'ımız bitti. Tuhaf bir şey denemek istedim yani, bence gayet güzel oldu. Bu evcil bir Warden olacak bu arada. Normal bir Warden değil yani, saldırmayacak. Bence çok tatlı oldu. Hadi hadi bunu dünyaya getirelim. Ve gördüğünüz gibi Warden'ımız geldi arkadaşlar. Ee, yamuk tutuyorum elimde ama <laughs> olsun, bakalım evcil mi gerçekten, şöyle koyuyorum. Oha! Oha, yaptığımızın aynısı geldi. Oha. Merhaba dostum. O, sen benim arkadaşım mısın şimdi? Beni takip ediyor musun? O vallahi takip ediyor. <laughs> Yes. Bir dakika bir dakika. Şimdi mesela ben birine saldırsam sen onu saldıracak mısın yani? Bak mesela şuna saldırdım, tavuğa. Aa, öldü. Tamam, başka bir şey saldıralım. Gel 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 gel. <laughs> Lütfen lütfen. Saldır. Oo, Warden Sonic'i atıyor bir de. Oha. Oho.
Yes be, evcil hayvanım oldu. Hep bir Warden hayvanım olmasını isterdim. Hem de evcil. <laughs> Çok iyi. Tamam, şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar ve Pro'nun ikincisine geçelim artık. Tekne yapalım kendimize. Obsidian tekne gösteriyor ama biz daha güzel bir şey yaparız her türlü. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar geldik tekneye. Şimdi tekne dediği şey aslında bir araç. Ve ben kendime ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Hani hamsterlar böyle bazı filmlerde cam bir şeye binerler ya, cam fanusu böyle koşarlar. Ekranda gördüğünüz resmini. Ondan yapmak istiyorum. Onun içine binip yuvarlanarak gitmek istiyorum. Evet, hayal gücümü bayağı bir zorladım bu arada arkadaşlar ama siz de yapın. Bakalım yapabilecek miyim? Tabii zorlamam yetmiyor. Bir de yapmamız lazım bunu. Abi çok zor da dur deneyeceğim ya şimdi. Şöyle camları koyuyorum, tamam mı, yavaş yavaş. Kendime bir tane yuvarlak oluşturmam lazım bir nevi. Böyle işin dolu, bu bayağı bir zor olacak bu arada arkadaşlar. Çünkü daha önce bu kadar böyle bir şey yapmamıştım. Ama deneyeceğim bakalım. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Şöyle şuraya girişini yapalım arkadaşlar. Tuzak kapısı diyelim. Şöyle ha tamam. Alttan böyle girişi olacak bunun. Birazcık da büyük olsun şöyle. Enine doğru biraz genişletelim. Şöyle. Heh tamam. Simetrik yapıyorum hala. Yok, bozmuşum bile ya. Dur şurayı bozmuşum. Heh tamam, şu an hala simetrik değil. Tamam, şu an simetrik sanırım. Devam edelim, devam edelim hiç bozmadan. Abi bu gerçekten bir pro builder'ın işi bu arada. Herkes bunu yapamaz yani. Ben bir yuvarlak çizmekte çok zorlanıyorum ama iyi bir pro builder olduğum için şu an hallediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani umarım olur. Şöyle tamam. Şimdi bir tık daha büyüyelim şöyle, orta katman olsun bu. Heh şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Tamam, şimdi bayağı bir yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi üstünü tamamen kapatmak kaldı. Şöyle onu da bir blok yukarıdan çıkarak yapabiliriz. Ve evet, şu böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bence güzel oldu ya. O kadar da kötü olmadı be. En azından simetrik oldu. Öyle düşünelim <laughs> arkadaşlar. Ve teknemiz bu kadardı arkadaşlar. Bence yeter. Şöyle girişi de var. Oh, hadi dünyaya dönüyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gelir. Şöyle. Oha da geldi arkadaşlar. Hamster topu geldi. Bunu icat etmek için çok zeki biri olmak gerekir yazıyor bir de üstünde. Oha, oha şuna bakın. Gerçekten yaptığım gibi geldi. Üstünde kapısı da var arkadaşlar. Şimdi buna binebiliyor muyum direkt? Bence direkt binemiyordur be. Bakalım bir dakika, şöyle açalım şurayı. Şöyle koyalım. Aha koyduk. Binebiliyor muyum? O bindim. Oho yes. Arkadaşlar şuna bakın. Hamster topundayım şu anda gördüğünüz gibi. <laughs> Çok iyi. Abi hep bunun hayalini kurmuşumdur. Gerçekten hayal ettiğim şey gerçek olduğu için şu an aşırı mutluyum ya. Şuna bakın. Hamster topunda gidiyorum şu an. Allah. Oh, moblara çarpınca patlatıyor bir de. Oo, bak zıplayabiliyoruz bir de. Şimdi bak geliyorum moba. Şöyle çarpıyorum. Bom. <laughs> Çok iyi. Evet, hamster topumuz da baya baya iyiydi arkadaşlar. Mükemmelmiş. Tam bunu da kullanırız. Şimdi Pro'da üçüncü sırada kendimize bir tane o, o ne ya? Wither mı yapmamızı istiyor? Ne istiyor anlamadım. Sanırım kendimize bir tane düşman yapmamızı istiyor. Ama ben ona Wither yapmayacağım. Öyle bir düşman yapacağım ki hepiniz çok şaşıracaksınız. İzleyin, sadece izleyin. Ama birazcık şuna yolculuk yapmak istiyorum. Çünkü çok eğlenceli bununla oynamak. Woohoo! Yes. Suda gidiyor mu acaba bu? Bunu denemem lazım bir saniye. Umarım suda gidiyordur yani. Lütfen suda gitsin. Lütfen lütfen lütfen. Ah be, suda gitmiyormuş. Boğuluyoruz. Çık çık. Tamam, atladım içinden. Suda gitmiyor çünkü. Tamam, şimdi hemen üçüncü şeyimize kendimize bir tane düşman yapalım. Şöyle giderek. Bundan sonra arkadaşlar Hacker'a geçeceğiz arkadaşlar. Hacker'da daha inanılmaz şeyler var. O yüzden beklemede kalın. Şöyle hemen hop bloklarımızı fırlatalım. Bakalım bu yapacağımı tahmin edebilecek misiniz? Bence bunu tahmin edemeyeceksiniz bak. Ben size söyleyeyim. Bu bir düşman. Herkesin korktuğu bir şey. Yani bilmiyorum, tahmin etmeniz çok zor bence ya. Bence zorlamayın. Bak ben o kadar diyorum. Çok zor çünkü tahmin etmeniz. Belki şimdi birazcık yaklaşırsınız. Hala yapıyorum. Hala yapıyorum.
<laughs> Bakın. Var ya, bunu tahmin ederseniz hemen yorumlara yazın bak. İzlemeden şu an yazın hemen. Videoyu beğenin aşağı inmişken. Bir de hemen yorumu patlatın bak. Bakalım bulabilmiş misiniz? Çok merak ediyorum. Tahmin ettiniz mi? Bakın biraz daha yapıyorum bak. Artık yavaştan tahmin edin. Alo. Hala mı edemediniz? Tamam, biraz daha yapıyorum bak. Biraz daha yapıyorum bak. Şu an hala tahmin edemediniz bence. Bence şu an yavaştan gelmiştir size. Artık artık gelmesi lazım. Çünkü yani yuh geldi mi? <laughs> Ve çok az kaldı, sadece kafası kaldı. Kafasını koyunca zaten anlarsınız artık kim olduğunu. Ve arkadaşlar kimi yaptığımı şöyle hemen gösteriyorum. Evet, Herobrine yapmıştık. <laughs> Evet, saçını yapınca daha güzel olacak burada. Gözünü anlayın diye ilk gözünü yaptım. Şöyle saçlarını yapacağım ama ben bunu kel yapmak istiyorum arkadaşlar. Aslında Herobrine'in saçının ortası kelmiş. Evet, bunu ben yaptım. Ve tada! Biraz tuhaf ama bence Herobrine yine Herobrine'e benziyor işte, anlayan anladı. Şimdi o kadar güçlüyüm ki kendime kapışacak bir yaratık yaptım. Hadi bakalım gel buraya Herobrine, kapışalım seninle. Aha da geldi Herobrine yapısı, gördüğünüz gibi saçı kel. <laughs> Saçını kel yaptığım için saçı kel geldi. Tamam Warden geni takip et. Gel buraya, savaşacağız arkadaşlar, kapışacağız. Bunu yapmak zorundayız, kapışmamız gerekiyor. Tamam, hazırsanız koyuyorum Herobrine'i. Hop. Aha. Merhaba. Ya saldır Warden. Oh, oh lazer atıyor. Oha lazer atıyor. Oha lazer atıyor. Abi öldüm. Öldüm. Warden savaş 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 savaş. Abi bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Savaşın savaşın. Hayır hayır hayır, bana vurma bana vurma bana vurma. Warden ateş ediyor ona şu an manyak gibi. Abi Warden'ı öldürdü. İnanılmaz. Ben Herobrine'i nasıl keseceğim? Abi ne yaptım? Kılıç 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 kılıç. Canım çok az, yemek yemeye gitmem lazım şu an. Abi kılıcı tutturmam lazım. Kılıç hadi git. Lazer ata. Uf, lazeri çok vuruyor. Lazeri çok vuruyor. Abi ne yaptım ben, kendime öyle bir düşman yaptım ki kendim bile yenemiyorum. Geliyor abi, geliyor geliyor. Yemek ver yemek ver yemek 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 yemek. Tamam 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 tamam. Warden'ı bir kere daha çağırabiliyorum. Gel buraya gel buraya. Bittin sen bittin sen bittin sen. Bu sefer bu sefer yenemeyeceksin beni. Warden saldır. Ben de vuracağım. Allah. Vur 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 vur. Abi fena bir fight şu an. Herobrine'le Warden kapışıyor. Aha yendi mi? Yes. Helal lan Warden. Helal sana be. Nereye kayboldun oğlum? <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Helal be sana. Suratıma bak. Yendik Herobrine. Yes be. Tamam artık hacker yapısına geçebiliriz. Ama onun masasını nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şöyle hemen bir tane bakalım. Nasıl yapılıyor onun masası? Hacker masası. Şöyle. Ne istiyorsun? Elmas istiyor arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok, yaparız. Şöyle hemen kazmamızı koyalım ve aşağı doğru kazalım. Elmas bence illaki çıkar. Buluruz diye düşünüyorum. Aha Warden sakin ol oğlum. Warden hepsini dövüyor. Neyse şurada bir tane elmas buldum arkadaşlar. Şurada şunu alayım, şunu da alayım, hop. Tamam, altı tane elmas yetiyor şu an, yapabiliriz. Ve kendimize hacker yapı platformunu yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi level hacker diyor. Hacker seviyesinde bir yapı yapacağız. Yani hileli bir şey yapabiliriz arkadaşlar, anladın mı? Oyunu bozacak şekilde bir şeyler yapabiliriz. Oha da hacker'a geldik arkadaşlar. Şöyle gelelim. Abi şu an gerçekten bizden ne istiyor? Hmm. Arkadaşlar kendime öyle bir şey yapacağım ki şu an. Kendime bir tane ışınlanma makinesi yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Yani teleport makinesi. Bir dakika, bunu kulübe şeklinde yapacağız, tamam mı? Kendimize bir kulübe yapacağız ve onun sayesinde ışınlanacağız. Çünkü hacker'ız ve içine istediğimiz özelliği yükleyebiliyoruz. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Tamam, şimdi böyle kulübe şeklinde yapacağım demiştim. Böyle bir tane kare oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamam, biraz daha büyütebiliriz bunu. Doktor Who izleyenler bilir arkadaşlar. Oradaki şeyi yapacağız. Şu an ekranda gördüğünüz ışınlanma makinesini yapacağız. Aklıma o geldi nedense, bunu yapmak istiyorum. Işınlanma makinesi olarak. Telefon kulübesi yani.
Evet, şöyle bir kısmını bitirdik arkadaşlar. Şöyle üstünü tekrardan kapatacağız. Şöyle üstüne lamba dizeceğiz bunun arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Buralar lamba gibi olacak. Çünkü burada öyle orijinalinde. Sonra şu ortadan aşağı şöyle bir blok çekeceğiz. Bence bayağı iyi yapıyorum arkadaşlar. Yani pro mimar gibi yapıyorum şu an gerçekten. Şöyle. Vallahi süper oldu. Şimdi şöyle dış kısmını yapacağız. Şöyle birazcık üst kısımlarına doğru büyüteceğiz bunu. Ah düştüm. Şöyle. Heh, tamam. Ve hazır arkadaşlar. Şimdi bu kısmı gördüğünüz gibi diğer taraflara da hemen uygulayacağım. Çünkü önden böyle gözükecek. Hadi bakalım. Ben hemen, ben hemen bunları yapıp geliyorum. Biraz uzun sürecek.
Two thousand years later.
Ve bitti arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunları atıyorum. Ve artık zaman makinemizi çağırıyoruz. Ve geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaman makinemiz geldi. Gerçekten yaptığım gibi birebir aynı şekilde geldi. Üstü, altı, yanları falan. Abi şimdi nasıl çalışıyor hiçbir fikrim yok. Ya bir anda zamanda yolculuk mu yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama çok merak ediyorum. Tamam, o zaman şunu şöyle koyuyorum. Oho, oh, yukarı çıktı, indi. Ah, ee, ne oldu? O neydi? Oha! Oha! Kocaman geri geldi yaptığım şey. Ee, içi, içine girebiliyor muyum? Ben bunun içini yapmamıştım ki. Ne yapacağım şimdi? Sağa tıklasam. Oh, zaman yolculuğuna çıkıyorsun dedi. Ne oluyor? Ne oluyor? Zamanda yolculuk mu yapıyorum? Ah, merhaba. Ee, şu an zamanda yolculuğa çıkıyorsun dedi. Başka bir... Oh, burası neresi? Arkadaşlar nereye geldik biz? Hangi yıldayız? Oha, şehire bakın. Ne oluyor arkadaşlar, bu ne? Gerçekten zamanda yolculuk mu yaptık biz? Şu şehrin büyüklüğüne bakın. Oha, oyunum kastı. Bu kim bilir hangi yıl? Bu iki bin doksan beş falan mı? Ne bu? İnanılmaz güzel duruyor bu arada. Abi çok iyi. Zamanda yolculuk yaptığımıza inanamıyorum. Şuna bakın. Kocaman bir şehir ve ben. Arkadaşlar o zaman videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara gelecek yazsın. Bak bakalım kimler sonuna kadar izlemiş görelim. Sağdan ve soldan diğer videoları kesin izleyin. Çünkü çok eğlenceli ve güzel videolar oldu. İzlemediğinize eminim. İzlemediyseniz hemen gidin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.